Ezberinde var mı Oğuzhan? Ezberinde var mı?
Komple kağıttan gittim abi.
Mikrofona.
Nerede? Ya şey işte ya. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim. Dediğim anda vur bana.
Bravo. Ne şarkıymış, adama mal edildi.
Ya bu...
Oradan biz İrem sayesinde duyduk.
Keşke ben söyleseymişim biliyorsun diye.
Hakikaten ha.
Ama çok kana karışmış insanlar gerçekten çok seviyor.
Çocuk bunu türkü formatına sokmuş. O
Ama çok güzel
Ya şey
sözler, o
olmamış mı?
oldu, söyleyelim, biz skeçte de söyledik.
türkü formatı garip.
Mersin'de bir kardeşim var, Ömer Tekin diye. Ben bunu sosyal medyada gördüm. Hatta kendisiyle de iletişime geçtik, söyledik. Bu şarkıyı Ozanlar'da yapacağız, senin yaptığın gibi diye. Ömer Tekin'e de buradan sevgiler olsun. Çok çok komik bir versiyon yani.
Helal olsun çocuğa vallahi.
Çok güzel olmuş.
Ya bence yani şu an biz yavaş yavaş anlıyoruz. Biz biraz geçiş dönemiyiz. Yani 84 yani 90'larda çocuk olanlar biraz geçiş dönemi. İnternetle televizyon arasında. Yani çocuk Mersin'de sınıfta vur bana vur vur bana yapıyor. Oradan Kerimcan sosyal medya fenomeni. Biz onu televizyonda yayınlıyoruz. Böyle olaylar karıştı şu an ya. Böyle kafam çok karışık.
Gerçekten karıştı.
Yani normal lisede otururken birden büyük bir fenomen haline dönüşebiliyorsun. Birden çocuğu sen repost ettin. Çocuğun 80 bin takipçisi var. Şimdi o çocuktan sorumlusun sen. O çocuk ne yapacak şimdi?
Evet. Çocuğu patlattın.
DJ olacak.
Gerekirse süt annesi bile olurum. O artık benim çocuğum.
Ya sosyal medya fenomeni olmak aslında böyle bir şey.
Evet.
İyi bir fikir bulursan bu şarkıyı türkü formatı yapmak iyi bir fikir. Ve öyle oldu yani. Senin böyle sosyal medyada fenomen olmak isteyen ya da işte takipçi sayım az artması lazım Kerimcan dediklerinde söyleyeceğin sırların var mı? Şöyle yapın böyle yapın diye.
Yani hiç böyle bir şey düşünmemiştim ama yani ben tamamen bence doğallığımdan dolayı insanlar tarafından sevildiğimi düşünüyorum. Sizce?
Size yani. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Seyirciye oynayalım.
Ama şu an tribünlere oynuyorsun.
Sen bana pas atıyorsun, ben gol atıyorum.
Hop hop. Evet. Ay gerçekten tribünlere ben sana bir şey böyle, böyle direkt onlara sorayım. Peki Kerimcan deyip böyle konuşayım. Niye hemen oraya atıyorsun topu?
Sen bana pas atıyorsun, ben gol atıyorum.
Seyirciyle.
Tabii.
Aa.
Hiç de anlamam futboldan biliyorsun.
Futbol sever misin?
Yani
Pas gol dediğini biliyorsun işte, pas atıyorsun gol atıyorsun. Futbol bu.
o kadar ama.
<laughs> Hiç hangi sporlarla ilgilendin?
Ben çok yüzdüm.
Evet, bir vücudun o yüzden mi böyle?
Ne vücudumda bir şey yok ya.
Böyle bir böyle. Bir geldin üçümüzün yanına böyle geldim ben. Böyle fenomenim ben. Yani anladın mı? Böyle sadece onunla bile baksana abi hepimiz küçücük kaldık ya. Ki hayır küçücük.
Yani. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Hayır,
Bir cümle söyledi. Bir cümle söyledi, kendinden başka inanan yok. Yani herkes böyle baktı.
Hayır sen böyle yani 10 fenomen gücünde duruyor yani.
Ne mana yani.
<laughs> Hayır aslında boy pos boyu çok kaç, boyun kaç?
Gerçekten.
87.
87, benim 87 yani bitti. Biraz spor konusu açılmışken böyle Kerimcan Durmaz daha öncelerde röportajlarda yapmıştık. Böyle bir futbolcu ismi tadı da veriyor. Kerimcan Durmaz. Hani gurbetçi futbolcumuz Kerimcan Durmaz diye isim soyad birleşince öyle bir isim veriyor. Şimdi biz sokağa indik yine seyir.
Büyük ihtimal futbolcu yani Kerim Frei'la böyle Jimmy Durmaz karışıyor.
Karıştı bir. Aynen.
Oradan hakikaten de futbolcu ismi oluyor.
Evet zaten oradan bulduk yani. Oradan da yani seyircinin direkt inanıp söylemesi inanılmaz yani.
Tabii tabii. Kendi kulübünde çok başarılı ama milli takımda hiç.
<laughs>
Yani.
Bana aynı parayı versen 6 gol atarım bana ne abi ya.
Ya bu para meselesi çok konuşmak istemiyorum da yani böyle kendince para kazanıyorsun, böyle çok gazetelerde yazılan böyle acayip paralar falan filan durumu.
Onlar hepsi çok abartılmış halleri.
Abartı değil mi? Yani varsa böyle bir şey borç versene.
Öyle şeyler yok.
Yani
<laughs> Hani biz IBAN'ımızı vereceğiz o.
<laughs> yani çok abartılıyor çünkü abi şimdi şey durumu var.
Öyle
Çıktın oradan parladın ya, bir insanlar nereye çıkıyorsun bir dur.
Evet. Göze battın, anladın mı yani?
Evet göze battı yani.
haters gonna hate diyorum.
Haters gonna hate.
Hı.
Ben de öyle diyeceğim bundan sonra. Haters gonna hate.
Onun hala bir tam Türkçe karşılığı yok değil mi haters'ın böyle tek kelimelik?
Nefret edeni takip ederim galiba.
Nefret edenler.
<laughs> Ne diyecek?
Ne demek onun mesela Türkçesi?
Burada
Nefret edenler ama böyle
Şu an çünkü Malatya'daki bir abi de izliyor ya.
haters.
Şöyle çıkmaz herhalde televizyon. Evet, haters gonna hate. Bundan sonra bu.
Tabii ki canım falan.
Yani nedir?
ben bir dövmem var burada. Haters make me famous yazıyor.
Ha.
Bunu ben böyle 15 yaşındayken falan yaptırmıştım.
Nefret edenler beni meşhur yapar.
Benden nefret edenler beni ünlü yapar demek. <laughs>
Vay be. 15 yaşında.
Sen de? Sen de dövme.
Bende dövme yok. Bende doğum lekesi var. Onda da hiçbir şey yazmıyor.
15 yaşında ünlü olmayı planlıyordun o zaman bu dövmeyi yaptırdığına göre.
Ya tabii ki hep istiyordum tanınmak, bilinmek, televizyonlarda olmak.
Nasıl insan nasıl ister onu? Ne diye olacaktın mesela? Olmayan bir şeyle oldun. Yani 15 yaşında onu öngöremezsin.
Yani 15 yaşındayken mesela sevdiğim bir şarkıcı olur. Hayran olursun, beğenirsin, onun sahnelerine gidersin, izlersin konserlerini. Benim Rihanna, Beyoncé'ydi. Hep böyle onlar gibi olmak istiyordum. Yani o kadar ünlü olmak istiyordum. Tabii o çok <laughs> fazla da şu an. Yani ben kendi çapımda şu an mutluyum yani.
Dünyada bir şey yapmak istiyor musun dünyada?
Tabii çok isterim, neden olmasın?
Ne yapacaksın onu da bilmiyorsun ama olur belki. Değil mi?
Biraz daha international olmam lazım o konuyla alakalı. Yani çektiğim videoları İngilizce çekmem lazım falan ama biraz zor.
Şey yapıyorsun ama say hi to my Snapchat var.
Aynen.
Biliyoruz. Yani öyle artık böyle yabancı dilde de kullan. İyi mi yabancı dili?
Yani çok wow değil ama konuşabiliyorum yani. İyi.
Süper. Şimdi oyunculuk performansını izleyeceğiz.
Ay, rezil oldum biliyorsun.
Kerimcan'la çektiğimiz skeç gelecek. Hazırsanız.
Çok güleceksiniz.
<laughs>
Ay. Çok fena.
Ay.
Ablan Scar bebeğim.
Ablan sıkar bebeğim süper ya.
Star değil ama Scar.
Lan
Tebrik ederiz vallahi. İlk oyunculuk denemende çok da heyecanlıydı.
O kadar
Bence şu an hemen seyirci yapısı at. Sizce?
<laughs>
çok güzel reaksiyon aldı.
bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel reaksiyon aldı.
Bir şey söyleyeceğim. Üçü de inanın biliyorsunuz, sanıyorsunuz, çok seviyorsunuz. Ben de aynı şekilde. O kadar komikler ki. Yani bunun bir backstage'ini yayınlasanız burada biliyorsunuz hepimiz bayılırız yani.
Onu da yayınlarız.
O kadar güldüm ki hiçbir şey yapamadım.
Çok iyi, çok güzel oynadın.
Şahaneydi.
Yani ben daha fazla şey yapabilirdim ama <laughs> yapamadım yani.
Vallahi çok güzel. Yine yaparız ya. Sen bir ilk heyecanını attın. Bundan sonra yaparız. Vallahi teşekkür ederiz.
Çok heyecanlandım. Bir de ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Çok da güzel oldu. Yapalım. Vallahi her zaman.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet, böyle yavaş yavaş da sonuna gelirken neler söylemek istersin? Hem buradasın hem de programla ilgili. Biz sana çok teşekkür ederiz. Hem skeçlerimize eşlik ettin bize.
Ne demek. Çok mutlu oldum burada olduğum için. Sizinle bir iki gün geçirdim. İnanılmaz keyifliydi. Çok eğlendim. Böyle bir eğlenceye gerçekten ihtiyacım vardı. Çok da memnun oldum sizi tanıdığıma.
Biz de öyle. Ayaklarına sağlık.
Biz de öyle.
İnanmam diye.
Bu arada arkadaşın Caner'e de çok büyük geçmiş olsun. Öyle bir
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Caner'e çok geçmiş olsun.
Çok büyük bir şey atlattı. Allah'a şükür sevenlerin duasıyla ayağa kalktı. Bir mucize gerekiyordu yani. Doktorlar öyle söyledi ama şimdi çok iyi Allah'a şükür. Çok mutluyuz.
Çok şükür.
Çok geçmiş olsun.
Daha da iyi olsun.
Yani seni tanıdıkça da şunu da anlıyor insan.
Çok mersi.
Sosyal medyası, televizyonu fark etmez. Başarı gerçekten tesadüf değildir. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Yani tanıştığımızda, konuştuğumuzdan beri hem efendi bir insansın, terbiyeli bir insansın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben gerçekten tebrik ediyorum seni. İnşallah yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlar Kerimcan Durmaz'a gelsin arkadaşlar.